Tekrardan bir aradayız. Bugün sizlerle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılını kutlamak adına bir etkinlik yapacağız. Pencerelerimizde bir bahçe havası, bir bayram şöleni gibi süslemelerimiz olacak. Şimdiden 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum ve sizleri çok seviyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Penceremizdeki bayram şölenimizi yaşatmak için ihtiyacımız olan malzemelerimiz birkaç tane beyaz kağıt. İsterseniz A4 olabilir, isterseniz de A4 boyutundan büyük olabilir. Bu sizin tercihiniz. İstediğimiz gibi kullanabileceğimiz, bu konuda her zaman özgür olduğunuzu söylüyorum. Ben kuru boya tercih ettim. Boyalarımız. İsterseniz mum boya, isterseniz pastel boya da kullanabilirsiniz. Bu konuda her zaman özgürsünüz. Ve birkaç tane yapıştırıcımız, silgimiz ve makasımız bize yardımcı olacak. İlk olarak yapmamız gereken şey penceremizdeki bayram şöleni için oluşturmamız gereken çimlerimiz. Üçgen şekilde gidebilirsiniz. Sizin için, görebilmeniz için birazcık daha bastırıyorum. Açık yeşil rengimle başlıyorum. Sağa sola ve aşağı yukarı olarak istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Evet, bu şekilde çimenimizi oluşturmuş oluyoruz. İlk çimenimiz hazır. Şimdi kağıdımızı ters çeviriyoruz. Ve geriye kalan ikinci çimenimizi yapıyoruz. Penceremizin boyutunda bir çimenimizin olması gerektiği için iki tane, mesela benim bu kağıdımda iki tane çimen çıkabiliyor. Pencerem için yeterli olabiliyor. Siz kendi elinizde bulunan o beyaz kağıtlardan kaç tane çimen çıkıyorsa kendiniz oluşturabilirsiniz. Yine bir önceki çimen gibi Şöyle biraz daha küçük de yapabiliriz. Bir öncekiler büyük olmuştu. İnce ve uzun da olabilir. Bu şekilde bir çimen. Siz görebilin diye tekrardan üstünden geçiyorum. Evet. Yine aynı şekilde renklendirmemize geçiyoruz. Evet. Benim için yeterli olacak olan ikinci çimenimde son kısımlarını boyuyorum. İster yuvarlayarak, ister sağa sola, ister de aşağı yukarı. Tamam. Çimenlerim hazır. Şimdi sırada çiçeklerim var. Evet, şimdi çiçeklerimizi oluşturma vakti. Ben çiçeklerimi oluşturabilmek için elimdeki bir selobanttan yardım alıyorum. Siz de evinizde bulunan herhangi bir yuvarlak nesneden ya da herhangi bir yuvarlak eşyadan yardım alabilirsiniz. Ben orta kısımlarını çiçeklerimin oluşturdum. Şimdi ise yaprak kısımlarına geçiyorum. İstediğiniz gibi rengarenk çiçekler oluşturabilirsiniz. Birinci çiçeğim hazır. İkinci çiçeğim de hazır. Diğer çiçeklerimi de boyayıp, diğer çiçeklerimi de çizip, boyayıp kesim işlemine geçeceğim birazdan. 3 çiçeğimi de renklendirdikten sonra sonuncu çiçeğimi renklendiriyorum. Sonuncu çiçeğimin de kırmızı olmasını istiyorum. İstediğiniz gibi çiçeklerinizi renklendirebilirsiniz.
Bu yaprağımı da tamamladıktan sonra şimdi sırada Türk bayrağıma geçme vakti. Evet, şimdi Türk bayraklarımızın üçüncüsünü tamamlama vaktindeyiz. Ben sizler için iki tane bayrak örneği yaptım. Bir tane büyük, iki tane ise küçük Türk bayrağı istiyorum. Ve şimdi de üçüncüsünü boyamaya geçiyoruz. İlk olarak kırmızı kalemimizi alıyoruz. Ve <clears throat> ayımızın etrafından geçiyoruz. Anne ve babalarımızdan bunun için yardım alabiliriz. Yıldızımızda. Evet, şimdi ise yapmamız gereken tek şey ayımızın ve yıldızımızın dış kısımlarından boyamaya başlamak. Her köşesini doldurmak zorunda değilsiniz. Aralarda bazen beyazlıklar kalabilir. Türk bayrağınızı boyarken benim size tavsiyem sağ ve sol olarak boyarsanız daha iyi bir şekilde elde edersiniz. Çok fazla dikeye gitmeyin. Çünkü bayrağımız zaten yatay olduğu için yatay çizgiler oluşturmak daha doğru olacaktır. Evet. Küçük bayrağımızın son kısımlarına geldik. Uç kısımlarında yavaşlayabilirsiniz. İsterseniz bayraklarınızı dikey de kullanabilirsiniz. Evet. Sonuncu bayrağımız da tamam. Şimdi ise kesme vakti. Evet, bayraklarımızı ve çiçeklerimizi oluşturduktan sonra şimdi ise yeşilliğimize geçiyoruz. Yeşilliğimizi de çizdiğimiz hizalarda kesip yapıştırıyoruz.
Evet, kesme işlemlerimizin hepsini tamamladık. Tekrardan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Ve penceremde bayram var diyoruz. Haydi yapıştırmaya.